Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Estetik ve tıbbi uygulamalarda teknolojinin ilerlemesiyle birlikte cerrahi gerektirmeyen yeni yöntemler hayatımıza giriyor. Bu yöntemler arasında HIFU ve LIFU gibi cihazlarla yapılan uygulamalar dikkat çekiyor. Peki bu iki uygulamanın etki mekanizması nasıl çalışıyor?
HIFU ve LIFU odaklanmış ultrason teknolojisine dayanan ameliyatsız cilt sıkılaştırma ve yüz şekillendirme yöntemleridir. Cilt yüzeyine zarar vermeden enerjiyi doğrudan cildin derin tabakalarına, özellikle dermis ve yüzeysel kas ve asıcı bağ doku tabakasına ilerletirler. Bu bölgelerde kontrollü bir ısı artışı oluşturulur. Yaklaşık 60-65 derece civarındaki bu ısı dokuda mikro hasar alanları yaratır. Vücut bu alanları onarmak için yeni kolajen ve elastin üretmeye başlar. Yani işlem aslında cildin kendi kendini onarmasını uyarır.
Estetik uygulamalarda doğallık, kalıcılık ve hızlı toparlanma gibi beklentilerin bir arada olması ameliyatsız yöntemleri giderek daha fazla öne çıkarıyor.
Ameliyatsız estetik işlemlerin kalıcılığı yapılan uygulamanın türüne, kişinin cilt yapısına ve yaşam tarzına göre değişir. Bu yöntemlerde amaç aslında yüzü geçici olarak değiştirmek değil, cildin kendi yenilenme mekanizmasını uyararak doğal bir iyileşme süreci başlatmaktır. HIFU ve lazer teknolojileri aslında birbirini tamamlayan yöntemlerdir. HIFU, cildin derin tabakalarına odaklanarak kolajen üretimini tetikler ve cilde lifting etkisi sağlar. Lazer ise cilt yüzeyinde orta tabakalarda çalışarak ton eşitsizliği, lekeler, ince kırışıklıklar ve dokuda yenilenme sağlar. Bu nedenle HIFU ve lazeri kombine etmek mümkündür pek tabii ki. Örneğin önce lazerle cilt yüzeyi yenilenir, ton eşitlenir, lekeler azaltılır, ardından HIFU ile derin tabakalarda kolajen uyarılır, cilt sıkılaştırılır ve yüz ovali belirginleşir. Yani HIFU ve lazeri birlikte kullanmak cilt yenilenmesini hem yüzeyden hem de derinden destekleyen güçlü bir ameliyatsız gençleştirme protokolü oluşturur.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.